Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on üçüncü bölümdeyiz motor konusunun ehliyet sınavına yönelik. Şarj sistemini anlatacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer önceki on iki bölümü izlemediyseniz bu videonun açıklama kısmında ya da yorum kısmına o on üç bölümünde linkini koydum. Mutlaka onları da izleyin. Hızlı bir şekilde soru çözümümüze ve konu anlatımımıza geçmek istiyorum. Fakat beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenerek destek verenlere de teşekkür ediyorum. Başlayalım arkadaşlar. Şarj sistemi dediğimizde geçenlerde ateşleme sistemini anlattık. Birbirine yakın şeyler aslında. Şimdi bazı arkadaşlar diyor hocam konular değişti, sorular değişmiş filan. Arkadaşlar sorular değişse de konular aynı. Soruların da değiştiği yok. Birçok soru aynı zaten. Onun için her ne kadar eski ya da yeni video olup olmamasının hiçbir önemi yok. Bu videolar hiçbir zaman eskimez. Çünkü bunlarda konu anlatımı yapıyorum ben. Şimdi şarj sistemi dediğimizde şu şema aklımıza bir önce canlansın. Sigorta kutusu, akü, marş motor, alternatör, alternatör kayışı, şarj göstergesi, kontak anahtarı. Bu parçalar şarjda bizim aklımızda bulunması gereken parçalar. Şarj dediğimiz nedir arkadaşlar? Telefonumuzu ne yapıyoruz? Şarj ediyoruz. Mantık aynı. Şimdi bakalım şarj sisteminde neleri göreceğiz. Görev neymiş? Motor çalıştığı sürece bakın. Araç için gerek, gerekli elektrik enerjisini üretir, aküyü de şarj eder. Zaten şarj etmesi kelimesi buradan geliyor. Ne yapıyormuş? Araç çalışırken elektrik üretiyormuş. Hem aracın elektriğini karşılıyor. Bak ne güzel. Hiç yani evdeki gibi değil bu işler. Hem aracın elektriğini karşılıyor hem de ayrıca depoluyor onu. Nereye depoluyor? Aküye depoluyor. Araç durur haldeyken elektriği nereden alır? Hareket etmezken aküden. İşte aküye depoluyor ya burada elektriği. Aküde araç çalışmadığı dönemlerde çalışmaz iken kontağı ilk açtığınızda ilk turunda aracın elektrik ihtiyacını, mesela aracı çalıştırmadan radyo dinleyebiliyorsun bunu akü sayesinde. Fakat o dönemde de akü bitiyor, azalıyor. Çalıştığında aküyü tekrar işte alternatör dolduruyor. Olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum. Eğer anlayamazsanız yine tekrar bir kere daha izleyin videoyu. Zaten on üç on dört dakikalık bir video olacak. Parçaları alternatör. Bunun diğer ismi şarj dinamosu, unutma. Konlektör, konjektör, pardon, regülatör bunun diğer ismi. Regülatör daha çok kullanılır bu ehliyet sınavında. Şarj müşiri, şarj göstergesi, sigorta. Şimdi bakın sistemin döngüsü bu şekilde. Şuraya iyi bak. Motor çalışmıyorken diyor bak. Akü ne yapıyormuş motor çalışmıyorken? Elektrikli alıcıları çalıştırıyormuş. Motor çalışıyorken bakın ne oluyormuş? Aracın tüm ihtiyacını alternatör diye en baştaki parçamız karşılıyormuş.
Döngü önemli. Bakalım. Şarj sisteminde arkadaşlar motor çalışırken akümülatörü sürekli şarj eden dolduran sisteme şarj sistemi denir. Çalışma prensibi hareket enerjisini mekanik enerjiye, elektrik enerjisine çalış, çevirir. Sınav sorusudur. Hareket enerjisini, hareket eden ne arkadaşlar? O araç çalıştığında işte e, V kayışı, vantilatör filan hareket ediyor ya, aslında oradaki hareketi alıyor, mekanik enerjiye çeviriyor. Yani elektrik enerjisine çeviriyor. Sınavda şu şekilde sorar. Hareket enerjisini mekanik enerjiye çeviren araç sistemi nedir der? Şarj sistemi. Ya da araç şarj sistemi hangi enerjiyi elektrik enerjisine çevirir der? Hareket enerjisini. Motorun çalıştığı sürece aracın elektrik ihtiyacını karşılayan sisteme şarj sistemi denir. Parçalara bakalım tek tek. Şarj göstergesi sistemin çalışıp çalışmadığını gösterir. Burada gösterge panelinde böyle akü işareti var ya. İşte o. Araç zaten çalışırken bu ışığın yanmaması gerekiyor. Şurada göstereyim tekrar. Araç harekete geçtiğinde bu ışığın sönmesi gerekiyor. İlk kontağı çevirdiğimizde kısa bir görünür bu ekranda, ondan sonra söner. Eğer araç çalışır durumdayken bu yanmaya devam ederse bir sıkıntı vardır. Aracı derhal durdurup kontağı kapatmanız gerekir. Bu önemli. Özellikle az önceki söylediğim cümle önemli. Araç hareket halindeyken yanarsa şarj ışığı derhal durup kontağı kapatacaksın. Regülatör, yani diğer ismi konjektör, şarj dinamosu, yani alternatörün verdiği elektriğin voltajını ayarlayıp akümülatöre gönderir. Normalde arkadaşlar araç çok hızlı çalışırsa mesela, çok böyle daha şey gibi düşünün. Eskiden çocuk hepimiz biliriz. Bisikletlerin arkasına, arka tekerleğine bir dinamo koyuyorduk. Ön tarafa bir lamba koyuyorduk. İşte biz bisikleti sürdükçe öndeki lamba yanıyordu. Mantık aynı. Daha hızlı sürersen daha fazla yanıyordu lamba. Çünkü direkt bağlıydı. Ama burada regülatör ne yapıyor? Araç hızlı veya yavaş gitse bile voltajı ayarlıyor. Akümülatöre öyle gönderiyor. Yani akümülatöre çok yüklü miktarda voltaj göndermiyor. Dolayısıyla dengeyi sağlamış oluyor. Regüle etmiş oluyor. Unutma, regülatör. Bunu sınavda bu şekilde sorarlar. Yani şöyle, mesela siz telefonlarınızı şarja takarsınız. Arada bir aparat olmadan direkt prize soksanız ne olur? Telefonunuz yanar. Patlar hatta. Neden? Çünkü bizim prizler iki yüz yirmi volt mesela. Onu direkt telefona bağlarsan telefonu patlatırsın. Ama bizim aradaki şarj cihazları ne işe yarıyor işte? Regüle ediyor. Sizin telefonunuz on iki volt, yirmi dört volt. Şimdi hızlı şarjlar çıktı, otuz altı volt falan var. İşte o evdeki elektrik kablosundan aldığı iki yüz yirmi voltu düşürüyor on iki volta. Oradan sonra telefonunuza veriyor. Ne oluyor? Telefonunuz zarar görmemiş oluyor. Regülatör de bu mantıkta. Anlayasınız diye bu şekilde anlattım. Yani voltajı ayarlıyor. Alternatör. Alternatör en önemli şey. Soru çok çıkar.
Mekanik hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Yani arkadaşlar alternatör araç hareket haline geçtiği an devreye girer. Bakın parça buradadır. Şu kayıştan alır gücünü. Vantilatör kayışının oradan. Ve aracın elektrik üretir. A- adeta bir elektrik üretim şeyidir. Baraj gibi düşün. Ve ürettiği elektriği hem aracın her yerine gönderir hem aküye gönderir. Yani aslında aküye gönderiyor. Regüle edip çıkıyor. Ama mantalite bu. Şarj sisteminin arızaları sınavda çıkar. Şarj göstergesi, şarj müşürü, V kayışı, alternatör, regülatör. Aşağıdakilerden hangisi şarj sisteminin parçasındandır? Parçalarından biridir ya da değildir diye sorarlar. Bakın bu parçalar önemli. Bakalım bize nasıl arızalar çıkartabilirmiş. Şarj ışığı kırmızı renkteymiş. Bakın şu şekilde. Şarj göstergesi ışığı. Ne demiş? Herhangi bir arıza olması durumunda sürücü panosunda kırmızı renkli şarj göstergesi yanar. Bu durumda sürücü motoru hemen durdurup stop etmelidir. Önemli. Mesela akü lambası yanarsa stop ediyorduk. Yağ lambası yanarsa stop ediyorduk. Hararet lambası yanarsa aracı derhal durduruyoruz, stop etmiyoruz. Ya bunlar önemli. Mesela yakıt kokusu alırsak, yanık kokusu alırsak stop ediyoruz. dört beş madde var. Onlardan biri de bu şarj göstergesi. Şarj göstergesi niçin kırmızı yanar? Sınavda sorar. Aracın şarj göstergesi kırmızı yanıyorsa sebebi ne olabilir der. Arkadaşlar biraz hızlı konuşuyorum. Onun için bazı kelimeleri yutmamaya çalışıyorum ama yutuyorsam kusura bakmayın. Çünkü video çok uzamasını istemiyorum. Şarj göstergesinin kırmızı yanmasının sebebi şarj müşürü kısa devre yapmış olabilir. V kayışı kopmuş ya da gevşemiş olabilir. Bu. Alternatör arızalı olabilir. Regülatör arızalı olabilir. Alternatör kabloları gevşemiş olabilir. Önemli hatırlatmalar. Önemli dediğime göre sınavda çok çıkıyor demektir. V kayışı çok sıkılıysa alternatörün yatakları aşınır. Vantilatör kayışının koptuğu ilk önce şarj göstergesinden anlaşılır. Alternatör araçlarda elektrik kaynağı yapacaksa kutup başları çıkarılmalıdır. Alternatörlü araçlarda elektrik kaynağı yapılacaksa. Regülatör, yani aracın regülatörü neydi? İşte şarj makinesi. Öyle düşünün, evdeki telefon. Arızalıysa akümülatör su eksiltir, ampuller sıkça patlar. He, sınav sorusu bakın. Regülatör ne yapıyordu? Voltajı düşürüyordu. Eğer voltaj aküye gidecek voltajı düşürmese, mesela araç çok hızlıyken çok fazla elektrik üretse, o zaman aküye yüklü miktarda elektrik gitse ne olur? Arkadaşlar otomobillerde ortalama on iki volt. Yani çok hızlı kamyonlarda ve o büyük ticari araçlarda on sekiz yirmi dört volt olabilir. Fakat aküye giden elektrik on iki volt olması gerekiyor. Eğer on iki volttan daha fazla elektrik giderse akünün daha fazla ısınması demek. Akü daha fazla ısınırsa ne olur? Özellikle İçinde elektrolit bulunan aküler oradaki su buharlaşacağı için işte niye eksiltiyor suyu? Buharlaşıyor. Daha fazla elektrik gönderdiği zaman o zaman daha fazla ısınıyor. Buharlaşıyor ve ampuller de sıkça patlar. Aracın ampulleri sık sık patlıyorsa neye bakmamız gerekirmiş öncelikle? Regülatörde bir arıza var mı diye. Akümülatör su eksiltmişse plakaların bir santim üzerine gelecek şekilde saf su ilave edilir. Okey. Şimdi konu anlatımını hallettik diye düşünüyorum. Çünkü bunu ateşleme sisteminde de biz anlatmıştık. Bazı atladım. Mesela aküyü falan orada anlattım arkadaşlar. Onun için burada tekrar girmedim. Burada dikkatinizi en fazla vermeniz gereken regülatör, alternatör. Bunlar çok çok önemli. İşte şu isimler, bir de şarj göstergesi. Şimdi bakalım arkadaşlar ne sormuşlar, neler sorabilirler. Şimdi dediğim gibi soruları değiştirse bile Milli Eğitim ki çoğu aynı çıkıyor, değiştirmiyor arkadaşlar. Bundan eminim. Ben kendim de sınava gidiyorum görevli olarak. Fakat bazı arkadaşlarımız ısrarla değiştiriyor diyor. Evet arkadaşlar, yüz soruda dört tane beş tane farklı ilk defa göreceğiniz soru olabilir elli soruda. Ama çoğu da aynı. Ama bizim için önemli olan nedir? Soruyu değiştirse bile şuradaki konuyu iyi bilirsen yaparsın. Aşağıdakilerden hangisi araç için elek- gerekli elektriği üretir? Cevabım ne? Yukarıda söyledim. Alternatör. Elektriği üretir, aküyü şarj eder. iki. Vantilatör kayışının koptuğu ilk önce hangi göstergeden anlaşılır? Yağ, yakıt, hararet, şarj. Cevap ne? Şarj. İşte e, arkadaşlar vantilatör kayışından çünkü alternatör gücünü alıyor. Aşağıdakilerden hangisi şarj sisteminin elemanlarından biri değildir? Ya da mesela burada böyle sorar, belki de şöyle sorar size. Hangisi şarj sisteminin elemanlarından biridir der. E hocam aynısı çıkmadı dersiniz siz. E tamam da işte bilirsen konuyu yaparsın. Alternatör, konjektör, distribütör, şarj göstergesi. Cevap nedir? Distribütör. Diğerleri bizim sistem yukarıda anlattığımız şeyler. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığı hangisidir? Cevabımız nedir? Akü, şarj, ikaz ışığı. Araç hareket halindeyken bu ışık yanarsa ne yapacaksın? Aracı derhal durdurup stop edeceksin. Motoru çalıştırırken uzun süreli marş yapılması aküye ve marş motoruna zarar verir. Buna göre marş motoru marş durumunda marş motoru dönmüyorsa ne olabilir sebebi? Tabii ki akü boşalmış olabilir. Seyir halindeki aracın gösterge panelinde ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini gösterir. Az önce söyledik, akü işareti yanarsa derhal durman gerekiyor.
Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında gösterge panelinde bulunan şekildeki ışığın yanması gerekir. Yanmıyorsa arıza hangisinde olabilir? Marş motorunda, soğutma fanında, motor devir göstergesinde, akü şarj ışığı ikaz ışığı ampulünde. Cevap nedir? Tabii ki arkadaşlar araç zaten çalışırken yanmayacak fakat kontağı bir tur döndürdüğümüzde yanacak. Ama yanmıyorsa ikaz ışığı ampulünde arıza olabilir. Aracın gösterge panelinde şekildeki görülen şu gördüğümüz akü şarj ışığı yanıyorsa, yandığı halde araç sürülmeye devam edilirse, eğer bu yanıyor aracı sürmeye devam edersen aslında bu ne demek? Şarj sisteminde bir sıkıntı var demek. Araç şarj etmiyor. Büyük ihtimal araç şarj etmiyorsa elektriği nereden alır? Alternatör çalışmıyordur. Alternatörde bir arıza olabilir. Kendi aküdeki elektriği kullanıyordur. Bir süre sonra aküdeki elektrik bitince ne olacak? Sıkıntıya gireceksiniz. Onun için ne olacaksın arkadaşlar? Cevap B. Akü boşalacaktır. Cevaplar da buraya işaretlemiştim. Şuradan birkaç tane soru bakalım. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça. Akü, platin, sigorta, alternatör. Elektrik devresinde akım yüksek. Bizim evdekiler gibi düşünün arkadaşlar. Ani bir elektrik arttığında ya da herhangi bir şekilde evde bir elektrik arızası, kazası olduğunda ne oluyor? Sigortalar atıyor. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça akü, platin, sigorta, alternatör. Bak, sigorta aynı soruyu sormuş adam. Fakat farklı sormuş bak. Aracı çalıştırırken on on beş saniyeden fazla marş yapılırsa ne olur? Akümülatör boşalır, alternatör yanar, endüksiyon bobini yanar, far ampulleri patlar. Aracı çalıştırırken marş süremiz on beş saniye geçmeyecek mümkün mertebe. Eğer geçerse akümülatör boşalır arkadaşlar. Mesela marş yaptık, çalışmadı, biraz bekleyip ondan sonra marş yapacağız. Özellikle arka arkaya da marş yapmayacağız. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde akü şarj ışığı yanıyorsa muhtemel arıza nerede olabilir? Çalışırken fan, alternatör, marş, far ampullerinde. Cevap nedir? Alternatör aracı muhtemelen şarj etmiyordur. Aşağıdakilerden hangisi motora ilk hareketi verir? Konjektör, marş motoru, alternatör, şarj dinamosu. Cevabımız marş motoru. Arkadaşlar bu son iki üç soru farklı konularla da ilgiliydi. Onun için ekstradan koydum.
Dediğim gibi özellikle konu kısmına odaklanın. Zaten ben soruları çözdüğüm kanal var. Oranın ismi var arkadaşlar. Gidip Ehliyet Cenk Hoca bulursunuz. Videonun açıklama kısmına var. Günlük soru çözümler atıyorum. Soru zaten bol miktarda var. Önemli olan mantığını anlamanız için bu konular. Ha, biraz biliyorsanız zaten direkt soruda çözebilirsiniz ama mantığını anlamanız için bu önemli. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer bölümleri mutlaka izleyin. Motoru bitirdikten sonra ilk yardımda çekmeye başlayacağım inşallah.